Herkese merhabalar arkadaşlar. Pırlanta Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün manavımızı yeni açtık. Ee, ürünlerimiz taptaze, bahçelerden, çiftçilerimizden geldi. Ben temizliğimi de yaptım. Şimdi müşteri gelmesini bekliyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu Çilek.
Merhaba arkadaşlar, ben Çilek.
Tanıştırayım.
Ben orta boy sepet alabilir miyim?
Tabii ki Çilek'cim. Bu orta boy sepet.
İki tane küçük boy üzüm alacaktım.
Üzümler çok taze, çok iyi bir seçim. Daha yeni geldi.
Orta havuç alacaktım. Benim alışverişim bu kadar.
Tamam. Toplamda yirmi dört T L.
Hemen şuradan alayım. Hemen yirmi dört liramızı verelim.
Bekleyelim.
Şöyle buyur yirmi lira.
İşte yirmi liralar. Hemen kasamıza katalım. bir, iki, yirmi lira.
Ve dört lira, dört liralar. Şöyle birkaç tanesi işte.
İşte dört T L'ler. Bunları da katalım. bir, iki, üç, dört.
Kolay gelsin ve iyi günler.
Teşekkür ederim canım. İlk paramızı kattık arkadaşlar. Bakalım şimdi kim gelecek?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Elsa'cığım. Merhaba arkadaşlar. Bunla, bu Elsa.
Merhaba arkadaşlar, ben Elsa. Ee, ben bir tane poşet alacaktım.
Kutu vereyim istersen.
Olur, kutu alayım. Tamam.
İşte kutumuz.
Bir tane bölebilen mısır alacağım. Bir tane dolmalık biber. İki tane sosis alacağım. Bir tane de yarım ekmek.
Bir, iki, bir tane de yarım ekmek.
Bir tane de yarım ekmek. Kaç lira tuttu bunlar?
Bunlar toplam elli T L.
Tamam.
Al bakalım.
Ben şuradan alayım. Buyur elli lira.
Teşekkür ederim Elsa'cığım.
Kolay gelsin ve iyi günler.
Teşekkürler canım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İkinci paramızı da attık. Bakalım şimdi kimler gelecek?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Batuş'cum. Evet arkadaşlar, bu Batuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuş. Şimdi ben ben bir kutu alabilir miyim?
Hmm. Sepetimiz var.
Ben, ben kutu alacağım.
Kutu. Tamam. Hangi renk istersin?
Pembe.
Pembe istedi.
Tamam. Şimdi ben bir tane bölünmeyen mısır alacağım. Bir tane üzüm alacağım büyük. Hı hı. İki tane köfte alacağım. Bir tane havuç ve iki tane peynir alacağım.
Havuç bundan mı yoksa küçük mü?
Bununla onunla.
Bir tane havuç, bir de
İki tane peynir.
iki tane peynir. Bir, iki.
Son olarak bir tane yarım ekmek.
İşte yarım ekmeğimiz.
Kaç lira tuttu bunlar?
Aslında yüz iki lira Batuş'cum ama sen buraya hep geldiğin için sana yüz liraya olur.
Yaşasın, tam da yanımda yüz liram vardı. Yay! Buyur yüz liram.
Şöyle sepetini bırakayım.
Ben de sana paranı vereyim.
Teşekkür ederim canım.
Kolay gelsin. İyi günler. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz Batuş'cum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, üçüncü paramızı da koyduk. Arkadaşlar artık günün sonuna geldik ve e, artık akşam oldu. Bakalım ne kadar kazanmışız. Sayalım. yüz, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen, şöyle koyalım, seksen ve yüz seksen T L. Arkadaşlar günün sonuna geldik. Hepinizi manavımıza bekliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.